Herkese yepyeni bir ETS 2 videosundan selamlar arkadaşlar. Geçenki videomu seyrettiyseniz eğer kaldığımız yerden devam ediyoruz. Scania G420 modla birlikte şöyle hemen bir rotamızı göstereyim. Şöyle Bern şehrinden yola çıkmıştık. Şu zorlu yolları, virajları yavaş yavaş geçip hatta yolda kalacak mı diye tereddüt etmiştik. Onları geçtik. Yolda kalmadık Allah'a şükür. Buraya kadar ulaştık. Şimdi buradan itibaren şöyle bir yolumuz kaldı. Çok viraj kalmadı. Şuraya kadar rota çizmiştik. Bir oraya varalım. Oradan sonra bakarız. Eğer daha videomuz kısa olursa devam ederiz. Veya orada videomuzu sonlandırırız. Şöyle bir, eğer araç tanıtım videosunu izlemek istiyorsanız bir önceki videoma geçebilirsiniz. Orada zaten kartlardan ulaşabilirsiniz o videoya. Şöyle bir kısaca gene ben bir tanıtayım aracımızı. Şöyle. Efsane bir araç. Gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Sesi de çok güzel. Fazla uzatmayacağım. Şöyle hemen çalıştıralım. Gene bir sesini dinleyelim. Kükrüyor, kükrüyor. El freni çekikmiş. Şöyle. Haydi aslanım. Müsait herhalde. Haydi bakalım. Sallanan topumuz gene duruyor. Bu arada 1.36 versiyonunda oynuyorum. Hani bunu merak eden arkadaşlar için söylemiş olayım. Biliyorsunuz 1.37 versiyonunda daha multiplayer seçeneği gelmedi güncellemesi. Oh, hafiften yağmur da başladı tatlı tatlı. Şöyle bir silegeçlerimizi çalıştıralım. Hani 1.37 versiyonuna multiplayer gelirse, hani desteklerse 1.37'yi güncellerim tabii ki de direkt. Çünkü oyunlar ne kadar güncel olursa o kadar güzel oluyor yani. Şöyle. Yağmurda da ayrı bir keyifli oluyor ya şöyle seyahat. Çok seviyorum. Gerçek hayatta da yağmurda seyahat etmeyi çok seviyorum. Yağmur berekettir derler. Şöyle arkamıza yaslanalım. Sakin sakin. Hem aracımızın güzel sesini hem de yağmurun o ince sesini dinleyelim. 110 kilometremiz kalmış zaten. <clears throat> Şöyle çok bağırmasın aracımız. Bir vites atalım.
Şurada Harun Aras yazısı var. Bir önceki videomda da göstermiştim. Hatta gösterirken kaza yapmıştım. Kabin aydınlatmamız da mevcuttu. Şöyle O'ya basarak açıyoruz. Scania G420 kırk ayak modu. Efsane bir mod. Gerçekten kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ses muhteşem. Of of of. Yokuş aşağı olunca kopturuyor valla. Aman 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 aman. Burada bir olaylar olmuş. Yavaş girelim de buralara. Atlamayalım. Yağmur da yağıyor. Yerler kaygandır. <clears throat> Şöyle bir havalı kornamız vardı. <clears throat> Şöyle selektörümüz. Of, silegeçin o tatlı sesini duyuyor musunuz? Birazcık dıştan göstereyim. Aracımıza birazcık da dıştan bakalım. Türk bayrağımız dalgalanıyor. Aman çarpmayalım da şimdi. Tam da virajda baktık. Şurada bir viraj var. Çok güzel.
Hocam sen niye yavaş gidiyorsun? Sollayabilir miyim acaba seni de? Araç da şimdi rampa geliyor. Rampada bayılıyor birazcık. Risk almayalım biz de. Bak araç geliyor zaten. Hadi aslanım. Hadi hadi kurtaracağım. Aynen. Sakın rampada yavaşlatma beni. İyi kurtardı, güzel. Hey gidi Scania'ya bak sen be. Şehre giriyoruz herhalde şu anda. Piemonte. Piemonte miydi? Yağmur durdu. Şöyle silegeçleri kapatalım. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Aracı çok güzel özelleştirme seçenekleri yapabiliyorsunuz. Linkini de paylaşacağım. Oradan alabilirsiniz. Oynamak isteyen alabilir yani. Hop sağa gireceğiz biz. Şöyle biraz hızlı bir giriş oldu ama şirkete ulaştık.
Evet. Şöyle bir vites küçültelim. Şöyle şuraya geri geri yanaşalım. Videomuzu da sonlandırmış oluruz. Şirketimize vardık. Belirlediğimiz rotaya geldik arkadaşlar. Şöyle hatta bir dıştan göstereyim bir aracımızın güzelliğini. Tekrardan görelim. Bu mesela LED turuncu yananları, aşağıdaki turuncu yananları falan hep ekleyebiliyorsunuz. Havalı kornanın daha fazla çeşitleri var. Onları ekleyebiliyorsunuz. Benim en çok hoşuma giden buydu. O yüzden bunu yaptım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Şöyle aracımızı istop edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir videomda, başka bir ETS'de, başka bir ETS modunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.